Hadi hadi dursun artık burada. Arabayı stop et.
Video şuraya çiçeği.
Ya Mete senin bu böyle milimetrik şeylerine hastayım ya. Vallahi billahi. Yerleş işte.
Şu tekeri şuraya çiçeği.
İyi tamam. Arkadaşlar herkese merhaba. Sakarya'da son güneşli günler. Önümüzdeki beş gün otuz beş otuz altı derece gösteriyordu. Gayet güneşliydi. Ve Mete hadi dedi yola çıkalım. Şu anda Karadeniz'deyiz, Babalı'dayız. Daha önce gelmiştik buraya, video çekmiştik hatırlarsınız. Videolarımızı başından beri izleyenler biliyorlar. Evet, bir dört beş günlük kaçamak yaptık. Eylül ayındayız. Balıkçı teknelerini görmekteyim uzaklarda ve biz de burada şansımızı deneyeceğiz balık tutmak için. Ve Mete'nin zannediyorum çok değişik planları var yemekle alakalı. Hep birlikte göreceğiz. Hayatım hemen Tarzan gibi soyunmuşsun. Denize mi atacaksın kendini?
Önce karnımı doyurmam lazım. Simitlerim eksildi. Biraz simit yapayım.
Diyetteydik biz. Arkadaşlar biz diyete başladık.
Diyet bozuldu.
Aralıklı oruç diyeti yapıyoruz. Ee, sabah yani gündüz on ikide e, kahvaltı yapıyoruz. İşte iki haşlama yumurta falan filan. <laughs> Tabii Mete Allah ne verdiyse yiyor. Akşam yedide de son yemeğimizi yiyoruz. Tamam yani diyeti anlatıyorum hayatım ya dur. Ondan sonra Mete ekstra ne varsa yiyor. Bu, bu arada ben kilo verdim ama Mete için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Zaten diyetten bakayım. Vereceğim. Hadi Nesli.
Bir şey istiyor musun benden?
Suyu al gel.
Suyu alayım geleyim. Bu arada çamaşır makinesini e, takıp benim çekmecelerimi çıkartınca eşyalarımın hali ne halde?
Ayarlarız.
<laughs> Ayarlarsın. Bir sene sonra yaparsın. Tamam, havluları alıp mayomu giyip geliyorum.
Suyumu da unutma.
Suyunu unutmayayım. Biraz sonra şuradayız.
Nerede?
Şurada.
Harika bir Eylül sabahından herkese günaydın. Şu denizin güzelliğine bakar mısınız? Tabii Akdeniz'de, Ege'de olanlar şu anda hala yazı yaşıyorlar ama biz Marmara ve Karadeniz kıyılarında olanlar Eylül ayının artık on beşinden sonra maalesef sonbaharı dibine kadar yaşamaktayız.
Artık son günlerimiz.
Günaydın hayatım.
Güzel bulmuşken de kaçtık geldik.
Aynen. Çöpünü de almışsın.
Çöpümü aldım.
Hadi yürüyelim.
Gidelim.
Dün haldır haldır e, <laughs> indin aşağıya yoldan. Ondan sonra kendini denize attın. Çok bir şey konuşamadık.
Buldun mu gireceksin denize. Baktın güzel atlayıverdim.
Hadi ben başka şeyden bahsediyorum.
Neden bahsediyorsun?
Yani denize atladın, ondan sonra videonun devamı yok. Hani bu insanlar ne yaptılar? Ne ettiler?
Acaba ne yaptılar mesela?
<laughs> Acaba ne yaptılar? Bir şey yapmadık arkadaşlar. Yemek,
Şuraya balıkçı tekneleri geliyormuş. Bakalım varsa balık alalım.
balık alacağız şimdi. Hadi bakalım. Şu anda bulunduğumuz yerde sabah saat sekiz buçuk ve balıkçı tekneleri şuraya geliyorlar. Gece bunlar gece boyunca avlandılar. Şimdi oradan, kayanın oradan varsa balık balık alacağız.
Kaç tane var?
Ne kadarmış hayatım?
elli yetmiş. Büyükleri çifti yetmiş.
Hı.
Orta boy çifti elli. Çift hesabı. Bekliyoruz. Poşet geliyor.
<laughs> Balık alacağız. Poşetleri bekliyoruz.
Abi burası
Bekleyemeyeceğimize karar verdik. Alacağız elimize balıklarımızı. Gideceğiz. Taze balıkları kuyruklarından tutup e, taşımak <laughs> bayağı zormuş. Mete stresli anlar yaşadı arkadaşlar. Karavana geldim poşet almaya. Mete de balıkları deniz suyuyla şöyle bir yıkayayım dedi. Yani yıkayayım derken temizlik yapmayacağız yani. Yere düşürdüler orada kayalarda balıkları. Beyim çok sinirlendi. Getirdim poşetleri. Mete Bey, Mete Bey. Bu arada biz başka bir yemek yiyecektik bu akşam ama balık alınca şimdi balık mı yiyeceğiz? Ne yapacağız? Getirdim. Hoppa.
Canlı bunlar, canlı.
Oo, Mete balık tutmuşsun.
Tutar mısın?
O kadar da büyük değillermiş Mete ya.
Büyük canım işte.
Büyük mü?
Tabii.
Yani bunun şeyi ne olması gerekiyor onu bilemediğim için. Daha büyüğü ne oluyor acaba? <laughs> Hmm, pırıl pırıl.
Çok güzel ya.
Vallahi artık olmadı dolaba atacağız bunları difrize Mete. Ya yiyemeyiz biz. Nasıl yiyeceğiz bu kadar balığı? Hoppa.
Büyük müymüş? Bayağı ağır değil mi?
Yo. Bence normal.
Sen balık görmemişsin ya.
Hayır hayatım. Bu, tabii ki palamut gördüm biliyorum yani. Ay büyük mü orta mı deyince hani daha büyük bir şey zannettim. Zaten zaten daha küçüğü tutulmaz herhalde.
Bunlar yağlanmış şu anda. Bunun küçükleri oluyor, onlar yağsız oluyor.
Hı. Hı. Burada Neslihan Hanım bağırmadan konuşun, bağırmadan konuşun. Amma bağırdım be ablacığım. Ses kesini, <laughs> ses kesini, <laughs> kes sesini be ablacığım yani.
Ses kesini. Şu anda ses kesini uyguluyoruz.
Farkındaysanız. <laughs> Ses kesini farkındaysanız bağırmadan konuşuyorum.
Cem abi. Nasıl su?
Muhteşem.
Ah abim be. Hemen geliyorum.
Ben iki girdim, böyle su yoktu yani.
Karavan komşularımız şu anda yüzüyorlar.
Hemen oradayım.
Balıklar nasıl?
İri iri güzel.
Yengeme hiç iş bırakmadın ya. Pazarlık yapmadın mı dördünü yirmi beşine alayım diye.
Yok büyük görünce yapmaya gerek yok.
Evet, büyük ama evet.
Çifti yetmiş. Nerede bulacaksın abi?
Pazarlığı da hiç sevmez zaten.
Var yani şeyde Kandıra'da boncuğa gittik. Çingene boncuk var. Çingen boncuk derler. Boncuğun tezgahı neresinde oradan çıkar bu.
Anladım.
Cem abi denizden sesleniyor. Bizim karavan komşumuz. Pazarlık yapmadın mı diyor.
Emeğe saygı. on numara.
Biz ikisini yetmişe aldık ya. Pazarlık yapmadın mı diyor. Dördünü diyor yüze alsaydın diyor. Büyüklerin. <laughs> Sonra yer tarif ediyor oradan.
Dördünü yüz değil yavrum. Dördünü iki yüz on.
Hayır alsaydın diyor.
Dördünü altısı falan.
Pazarlık yap diyor. Her lafımı doğrulayacağım Mete. Her lafımı. Ben biliyorum ne duydum. Sen merak etme. Sen al balıklarını karavanına doğru git. Daha sabah kahvesi içmedim bu arada. Kahvelerimizi içelim. Sonra bir kahvaltı hazırlığı. Bir Melis hayatımda ilk defa pankek yapınca yani bayağı bir sorun yaşadım. Önce küçük tavayı denedim. Küçük tavada pankek olur mu? Olmazmış arkadaşlar, öğrendim. İlk yaptığım pankekler <laughs> şöyle oldu. Hatta bunları çevirdim ki <laughs> yandıkları gözükmesin diye. Gördün mü Melo? Yaktım. Şöyle çevirdim. Ama öğrendim bak. Bunları böyle pıt diye çevirmek gerekiyor. Bak şimdi şöyle. Şöyle yaptık ya.
Evet.
Bak şimdi. Görüyor musun?
Görüyorum.
<laughs>
Görmeyeyim mi?
Görme.
<laughs> Tamam.
Bakayım. Pıt. Bu da şöyle düz. <laughs> Benden daha tecrübeli <laughs> demeyeceğim. Herkes benden daha tecrübeli olabilir. Pankek yapmayı bilenler diyecekler. Pankeki katletti. Ama olacak olacak. Bak bak şuna bak Melis. Mis.
Önemli olan tadı değil mi?
Bence de önemli olan tadı, bence güzel oldu. Oldu oldu. Az kaldı Melis'ciğim. Bitiyor şimdi. Hayatım şimdi şey rüzgarlı olduğu için mikrofon taktım da şöyle yakınına bir yere koyayım. Sen şu meşe palamutlarını bir anlat bakalım. Bunlar nedir?
Bunlar
Hani hatırlayanlar olacak mı bilmiyorum.
geçen sene Ekim ayında, değil mi?
Hı hı.
Ekim ayıydı.
Şöyle şey yapayım sana, gölge yapayım mı?
Yapamazsın.
Hı.
Boyun yetmez. Bu tarafa geç sen yine.
Tamam.
Geçen sene Ekim ayında neredeydik?
Hı.
Neydi onun ismi?
Şey, Çanakkale, Geyikli, Hantepe.
Geyikli Hantepe'de yerden meşe palamutlarını toplamıştık.
Hı hı.
Onları çimlendirdik. Çoğunu böyle tüpler hazırladım. Yetiştirdim. Bunlar hep palamuttan yetişti. Ee, çoğunu bu şekilde yaptım ama çok şişe gerektiği için biraz da burada bunları da bu hat boyunca dikeceğim.
Hı hı.
Hem toprak kaymasını önlesin. Tutan kârdır. Sonuçta seksen doksan tane kozalak almış. Kozalak diyorum. Meşe palamudu almıştık.
Meşe palamut.
Bir on on beş tane fire verdi.
Gerisi hepsi yani bir, bir bu kadar da evde var.
Hepsi tuttu. Evet.
Benim sesim gelmez oraya, sen duyuyorsun.
Gittiğimiz yerlerde işte böyle ekeceğiz.
Ee, ve şunu da söyleyelim Mete, benim sesim gelmiyordu.
Bir yandan ekeyim mi?
Tek ek, e, yediğimiz, e, çekiyorum hayatım.
Sen beni çekiyor musun? Yukarı tutuyorsun da.
Yediğimiz meyvelerin e, çekirdeklerini de çöpe atmıyoruz. Onu da söylersen.
Evet.
Hepsini yetiştiriyorum valla.
Hadi benim sesim gelmediği için. Sen,
Al sen bunu. Sana vereyim.
sen anlat hayatım, sen anlat.
Tamam. Meyve çekirdeklerini hep yetiştiriyorum. Balkonumuz botanik bahçesi gibi.
Hı hı.
Her yerde gittiğimizde bir şeyler ekiyoruz.
Sen ek.
Hurmasından, kayısısına, eriğine her türlü fidesi mevcut.
Vallahi demin sesim geldi mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Şöyle. Bu arada güneş geliyor. Vallahi yani nasıl çekiyorum ben de bilmiyorum hayatım ya. Dur bakayım. Hı. Yediğimiz meyvelerin, zeytinlerin çekirdeklerini kesinlikle atmıyoruz arkadaşlar çöpe. Onları e, filizlendirmeye çalışıyoruz. Çoğunda da başarılı oluyoruz aslında. Filizleniyorlar.
Hepsi hepsi. Birkaç fire oluyor. Geri kalan hepsi yetişiyor.
Hı hı.
Yetişmeyen hiçbir şey yok.
Ve gittiğimiz yerlerde bunları uygun yerlere dikiyoruz.
Böyle
Aslında bunun çevresine de şöyle bir şey koyalım Mete. Böyle taş koyalım ki
şey ufak kazıklar koyacağım.
he, belli olsun hani bunun fide olduğu.
Ya çoğunu hayvanlar yiyecek büyük ihtimalle.
Ya niye yesinler hayatım onu?
Ya olacaktır bir şeyler.
Yemezler, yemez. Biz,
Kendini bir tanesi kurtarsa bir ağaç bir ağaçtır.
biz güzel düşünelim. Güzel olsun. Hadi bakalım diğerlerini de ekelim.
Böyle.
Hı hı.
Köklü bir şekilde.
Güneş de tam tepede pırıl pırıl parlıyorsun. Melis yine kızacak bize. Ne biçim çekmişsin bizi.
Işık veriyorum etrafıma.
Hı. Palamutu dışarıda kaldı hayatım onun.
Önemli değil. Kökü aşağıda.
Ama şey hayvanlar hayvanlar çekmesin diye dedim.
Bunun içi boş zaten. Boş boş, içi boş.
İşte hayvan onun ağzına alıp çekerse fide de gelecek. Onu demek istiyorum. Okey.
Rahatladık mı?
Evet, rahatladım. Bir iş yapıyorsak doğru yapalım arkadaşım. Hmm, can suyunu da.
Bir daha veririm ben sana.
Arkadaşlar bizim işimiz çok. Şunların hepsini dikeceğiz. Babasına yardım ediyor. Son fideler değil mi Melis?
Evet.
Kaç tane kaldı?
Üç, üç tane daha ekeceğiz.
Tamam.
Üç ayrı delik.
Sonra yanlarına kazıkları çakıyorsun.
Kazık çakacağım burada olduğu gibi.
Tamam.
Bir sürü yaptık.
Evet, bayağı yani şu hat boyunca ekimleri yapmayı başardık. Güzel oldu. Ve işte sevgili çekirdek ailemle birlikte meşe palamutlarının en sonuncusunu toprakla buluşturduk. Bak o toprak güzel, vitaminli toprak hayatım.
Evet.
Bol bol dök.
Bunlar da birleşti.
Bol bol dök. Vallahi ne güzel oldu değil mi Melis?
Evet.
Evet, bunları biz ektik.
Allah ömür verir de ilerleyen senelerde görürsek büyüdüklerini, altlarında böyle gölgeleneceğiz. Hayatım gerçekten ellerine sağlık. Melis'cim senin de eline sağlık anneciğim.
Çok güzel oldu bence. İnşallah tutar.
İnşallah tutar hayatım. Bu arada yanlarına bu kazıkları çakıyoruz ya. Yani benim çocuğum böyle nazik kibar elleriyle bunları çaktı buraya. Umarım mangal falan ateş yakmak için bu kazıkları çekip de buradan ateşe atmazsınız. Yani ateş yakmazsınız. Vallahi çok sinirlenirim. Hayatım çok sinirlenirim bak.
Ben çok kızarım ve şu anda çok kızgınım.
Tamam.
Hemen suya girmem lazım.
<laughs> Kızgın kumlardan serin sulara atla o zaman.
Aynen. Çok terledim, kirlendim, toprakla oynadım.
Hı hı.
Bütün elektriğimi attım.
Tamam.
Şimdi deniz vakti.
Hak ettin. O zaman seni denize ışınlıyorum.
Aynen.
Ailecek bir oyun oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mete öğrenmemekte ısrar ediyor. Melis anlatmakta ısrar ediyor. Hayatım neyi anlamadın?
Anlamadığım bir şey yok. Hemen çak çak dağılsın.
<laughs> Melis biz şimdi ne oynayacağız?
Uno.
Uno oynayacağız.
Üstünde yazıyor. Uno.
Uno klasik oynuyoruz.
Uno klasik.
Ha bir dakika.
Ha.
Yani şimdi mesela ben kazandım.
Sen dağıt yedi şarttan.
Siz bana ne yapacaksınız?
Sen kazanamayacağın belli.
Niye?
Umudun mu? Umut mu istiyorsun?
Acemi şansı var.
Tamam, umut mu istiyorsun?
<laughs> Umut istiyorum.
Tamam, ne istiyorsan onu yaparız biz ya. Yapılacak bir şey söyle, yapalım. Sana
Kahve.
yemeği ben yapacağım yarın ya. Yarından sonra.
Tamam. Ee,
Zaten yapacağım.
Ben de kahve yaparım.
ben kazanırsam yemeği Mete yapacak. Kahveleri Melis yapacak. Ben de böyle oturacağım. Hiçbir şey yapmadan böyle oturacağım.
Tamam, Melis bulaşıkları da yıkasın.
Tamam.
Yedişer tane alıyoruz. Bakıyoruz.
Hı.
Oo Neslihan yandın.
Hmm, çok güzel kartlar geldi.
Neslihan yandın yandın. Hadi Melis.
Ben istemiyorum devam et.
Yeşilden devam eder misin?
Tabii ki ederim. Şimdi böyle olunca ne oluyor?
Devam.
Hiçbir şeye devam.
Devam.
Eksi dokuz.
Eksi dokuz değil.
<laughs>
<laughs> Kazanamazsın dedim sana Nesli.
Eksi dokuz zannettim. Yani bu şey dokuz olduğunu belirtmek için altında eksi var.
Evet.
Ah.
Ya yıllardır oynamıyorum.
Neslihan iki kart çeker misin?
Devam ettirebiliyorsan ettirebiliyorsun.
İki kart.
Var mı böyle çektirme?
A sekiz olsun hadi.
Vay.
Oy!
Oo, on kart.
Au!
Çek çek.
Kaç çekiyorum?
on kart.
iki, dört,
Kağıt atamıyorsun. Sarı yok mu? yedi de mi yok?
yedi de mi yok?
Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
İki. Renk değiştirme. At ya, değiştir
Renk değiştiriyor.
He, attım ya.
rengi. Ne istiyorsun?
Mavi. Hey, mavi yok.
Çektir şunu ya.
Çektir çektir. Vay hainler. <laughs>
Hadi canım dört tane çek. Bir, iki, üç.
İnşallah el değiştirme gelir de. Dur dur dört oldu.
Nasıl oldu?
iki, üç, dört.
Dört. Mete dört.
Hayır.
Hayatım dört. <laughs> Allah Mete. Ya Mete çok mızıkçı. Nasıl? Gerçekten. Ay düştü. Ay çocuğum düştü. Ay, çocuğum gülerken yerlere düştü. Yardım edeyim bari.
Benim acilen el değiştirmem lazım ya. Ne bu şimdi? Yeşil mi?
İyi misin yavrum?
Ha,
Annen çifter çifter veriyor kağıtları. Bir de diyor bir bir sayıyor.
Benden.
<laughs> Hayatım nasıl çift dağıttım ya?
Alıyor iki kağıt yapışık üstüne veriyorsun bana.
<laughs>
Devam. Mavide. Sarı oldu.
Yuh artık ya, nasıl sakladın? Vay anasını sayın seyirciler.
Ve Melis şampiyon.
Melis şampiyon, tebrik ediyorum kızım.
Babasının kızı. İkinci, ikinci oldum.
Annesinin kızı.
Sen yine çamaşır, bulaşık. Hep sende.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Bir oyunu daha kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyorum.
Hayatım, hayatında bir değişiklik olacaktı.
Hayatım bileğim sakat, acımadınız bana ya. Vallahi
Acımıyoruz.
Ben yaparım.
ayak bile, ayak bileğim sakat, kol bileğim sakat.
Ben yaparım.
Kızım sakatlanıyordu gülerken.
O zaman
Çok zor bir oyundu.
o zaman yemeğe başlıyoruz arkadaşlar.
En sevdiğim. Başka yere de koy.
Allah'ım şu günleri görebilecek miydim? Arkadaşlar keşke şu anda siz de bizi görebilseniz. Yere battaniyelerimizi attık. Üstümüze de battaniyeleri çektik. Yastıklarımızı aldık. Gökyüzünü izliyoruz. iki seksen, bir doksan yayılmış durumdayız.
Bak hayatım.
Evet hayatım.
Şu büyük ayı. Tamam mı? Bu mavi olan.
Hangisi hayatım? Hı.
Hani büyük cezve diyoruz ya. Şuraya kadar gösteriyoruz.
Hı hı.
Görünen yıldız bu cezve.
Hadi canım.
Tabii. Bu cezvenin şu ağzı var ya, şu ağzı.
<laughs> Evet. Hı hı.
Bunu beş katı gittin mi yukarıya doğru?
Hı. Git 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 git.
Bak şu küçük ayının kuyruğuna gidiyorsun.
Ay canım benim.
Demin işaretledim yanlışlıkla.
Hı.
Bu Polaris. Her zaman kuzeye gösterir. Kuzey yıldız dediğimiz bu.
Hı.
Bak küçük ayının cezvenin kuyruğu. Büyük ayının ağzından gidersen şuradan şöyle tutayım.
Hı.
Şu istikamette beş katı gidersen şu iki yıldızın
Hı hı.
Polaris'e gidersin.
Hop. Hayatım bu programın adı ne?
Göstereyim mi?
Böyle bir programdan izliyoruz.
Göstereyim bir saniye. Şu.
Şu.
Şu zaten mor.
Ha, şu uygulama. Niye telif atsınlar? Ne güzel reklamlarını yapıyoruz ya. Evet arkadaşlar, biz yıldızları izlemeye devam ediyoruz.
Skyline.
Ailecek yere iki seksen, bir doksan uzandık. Bak bak şu güzelliğe bakın. Ya evet Mete çok güzel şu anda. Biz yıldızları izlerken sabah görüşmek umuduyla diyoruz arkadaşlar.
Evet.
Herkese günaydın. Kedicik sana da günaydın. Merhaba anneciğim. Merhaba. Yine her zaman e, tatil beldelerinde olduğu gibi kediler ve köpekler yine açlar. Buralara geldikçe doyurmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun sabah kahvaltısını veriyoruz. Ondan sonra da kendi işimize bakıyoruz.
Arkadaşlar bu arada burada son günümüz. Ee, buzdolabında bazı e, et ürünlerimiz hafif koku salmaya başlamış. E, çöpe atmaya da e, kıyamadım. Şöyle bir kaynatalım dedik. E, bolca da ekmek koyduk. Şimdi Mete bunları bulamaç yapıyor. Bulamaç nasıl?
Evet, buladım.
Mamalika.
Buladım. Şimdi hepsini yerler.
<laughs> Mamalika. Evet, şimdi biz buradaki bizim dostları doyuracağız.
Kedimiz de var.
Kedimiz de var. Nerede kedimiz? Kedimiz de şurada bir yerde.
Arabanın altında diğer karavan.
Her neyse ben göremedim onu. Bu yavrucakları doyurduktan sonra da artık evimize doğru yola çıkıyoruz. Değil mi hayatım? O zaman <laughs> o zaman dans.
Dans.
Ve bu güzel görüntüyü, bu güzel manzarayı burada bırakıyoruz ve evimize doğru gidiyoruz. Bir sonraki videoda hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere diyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmuyorsunuz arkadaşlar.